Selam, nasılsın? Umarım iyisindir. Bugün mutluyum çünkü videonun içinde iyilik var. Neden mutlu olmayayım? Böyle hazırlandım falan, altında pantolon var ama pek gözükmüyor. Ben size en iyisi her şeyi baştan anlatayım. Yaklaşık bir hafta önce bir videomun altına yorum gördüm ve dikkatimi çekti. Bir takipçim, bu arada takipçim ismini vermek istemiyorum çünkü videoda kullanmamı belki izin vermeyebilir. O yüzden sadece takipçim olarak seslendireceğim. İşte şey demiş, abla hani kaynak kitabı falan ihtiyacım var, hani bana verebilir misin gibi dedi. Tabii ben bu konuyu annemle paylaştım. Hani dedim ki işte ona kaynak kitabı alabilir miyiz dedim. Annem de sağ olsun hani tamam alalım falan dedi. Biz bir şekilde irtibata geçtik yani takipçimle. Ve cidden hani o nasıl kaynak kitabı, yani o kitabı istediğini canı gönülden inandım. Çünkü kitapları cidden sevdiğini anladım bir şekilde. İşte şimdi böyle hazırlandım falan, takipçime kitap almaya gideceğiz. Öyle bu arada küçük bir bilgilendirme yapayım. Biliyorum ki hani e, çoğu kişi böyle kaynak kitap istediği oluyor ve ilk defa böyle bir şey başıma geliyor. E, ama inanın hiç kimseye hani böyle herkese yetişmek mümkün değil. Hani çünkü maddi olarak özellikle nasıl desem, İnşallah ileride YouTube'dan hani böyle e, para falan kazanmaya başlarım da daha çok herkese hani gönlümce yardım ederim inşallah. Yani çünkü tek istediğim o. YouTube'dan para kazanıp böyle hani insanlara yardım etmek ya da hayvanlara, hani hayvanları beslemek, şey olmak. Bunlar cidden küçük gibi görünen ama büyük iyiliklerdir daha doğrusu bunlar. Neyse ben fazla laf uzatmam, bu bilgilendirme şarttı çünkü. Hemen videoya geçelim.
Evet, şimdi eve geldim. Üzerimi falan değiştirdim. Ee, birazdan yatağımın altındaki hani bazı kitaplara bakacağım. Verebileceğim acaba var mı diye. Öyle sonra size aldığım kitapları göstereceğim. Zaten az çok görmüşsünüzdür <laughs> hepsini. Ama yine de teker teker göstereceğim. Bu kitapları verebilirim, vermeyebilirim. Çünkü hiçbir fikrim yok. Belki sonra çözerim diye e, koymuştum. Buraya da sağ olsun ponçik yedi maşallah yani. Bunu akşama kadar düşüneceğim, öyle vereceğim. Belki vermeyi de bilirim. Yani tam belli değil, yani emin değilim zaten. Takipçime birkaç tane hediye vermek istedim. Birisi bu, hiç kullanmadım. Yani hiç açılmadı bile. Uçlu kalem ve uç. Bir böyle işaretleme, güzel bir kalem. Rengi çok hoş. Bence beğeneceğini düşünüyorum. Ve bir tane kurşun ve kırmızı kalem. Bunları vermeyi düşünüyorum. Umarım beğenirsin. Bunun ikisini de koyacağım kargo paketin içine. Sıra geldi aldığım kitapları göstermek. Zaten videonun bir, birazını gördünüz. Ama olsun, yine de teker teker göstermek istedim. Kimya. Bunu dokuzuncu sınıf kaynak önerisi videosunda tanıtmıştım. Çünkü geçen yıl ben de kullanmıştım. Ama onun dışında çap kullanmadım. onuncu sınıfta hep çap kullandığımdan dolayı dokuzuncu sınıfın iyi olacağını düşündüğümden dolayı hepsini e, çap aldım. Çap yenilerini aldım. Böyle kimyası aşırıydı. Biyoloji. Şöyle koyayım. Coğrafyası. Tarih. Ve edebiyatı. Fizik ve matematik almadım. Çünkü zaten e, takipçimin fiziği ve matematiği iyiymiş ve ondan e, ayrıca kaynak kitabı varmış. Bunları pazartesi günü kargoya vereceğim o hediyelerle beraber. Umarım bu kitaplar hani senin hayatın boyunca e, işine yarar yani bu Y K S sürecinde falan. E, güzel, mutlu, sağlıklı günlerde kullanırsın. Bir videonun da sonuna geldik. Böyle takipçimi mutlu etmek, yani ki onun mutlu olduğunu biliyorum sonuçta. Hani hissedebiliyorum az da olsa. Ee, böyle güzel kaynaklarla güle, kaynakları güle güle kullanırsın. Hoşça kalın.